Herkese merhaba. Yepyeni bir etkinlikle karşınızdayız yine. Ee, bu arada da turnuvamız var biliyorsunuz gündemde. iki bin T L on bin elmas ödüllü. Onunla harıl harıl çalışıyorum çünkü grup sistemi olacak ilk otuz ikiye kalanlarla. Çok güzel, çok eğlenceli geçiyor. Sizlerin de takip etmesini dilerim. Ee, ne gelmiş hemen şöyle bir göz atalım bildirimden. Alevli karadelik asası ve alevli mühürlü proje gelmiş. Ee, yüzde seksen ihtimalle simge inşa ettiğinde kara delik aç ve seksen ihtimalle kara deliğe düşüne sana ait bir kareye git. Oranı yüksek, güzel. seksen ihtimalle rakibinin karesine kira artışını kendi simgene aktar ve kira aktarımına karşı mühürle. Buna ayıracak slotum yok benim. Bazı kişiler kullanıyor ama bence ise güzel değil. <clears throat> Şimdi koleksiyonu tamamlayıp seçim küpünden alabiliyorsunuz. Aksesuar kutusundan tamamlayabiliyorsunuz. Ee, şöyle hemen şuna bir bakmak istiyorum. Normali nerede? Tabii ben bulma özürlü olduğum için yetmiş beş ihtimal, yüzde beş ihtimal. Yani benim pek de ihtiyacım yok. Ee, gibi bir şey. Bunun sadece şeyi kötü. Eşsizi kötü. Eşsizi bulamadım ona. Birleştirme etkinliği varmış. Topları birleştirdiğiniz zaman, e, bunlardan herhangi birini verebiliyormuş. Ben şimdi görev yaptım. Şöyle göstereyim. Bütün görevleri tamamladığımda elimde olan, şöyle göstereyim. Bunlar beş tane top var. E, üç tane de sopa var. E, diğerleri zor çıkıyor sanırım. Bilemiyorum. Ama şöyle şundan bir tane çekeceğim ve göreceksiniz. Şimdi beş top vereceğim, bir top alacağım. Ya nasıl biliyorum, kahretmesin Allah beni. <laughs> Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Bunu niye koyarsınız abi? Zaten onlardan veriyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Sen büyüksün. Sizin için sadece bir K'ya yakın bir elmas harcayacağım. Ee, neden harcayacağım? O da neler çıkabilir görün. Gerçi ben bu konuda bahtsızım biliyorsunuz ama olsun, yine de şansımı denemek istiyorum. Şöyle eşya çek diyelim. Diğer taraftan çıkınca sanki daha güzel şeyler geliyordu. Geçen sefer öyleydi. Şuradan aksesuar çekilişi diyorum. Aa, buradan da veriyormuş bakın. Güzel. Şöyle. Tabii bana vermez de. <clears throat> Aa, bir tane şey geldi. Bunun adı neyse artık, bakmadım bile isimlerine. Sopa geldi yine. En azından ihtişam ışığı alabileceğim. A çekiyoruz, A artı veriyor. İstesek vermez ha. Evet. Yine top verdi. Beş buçuğa kadar indirelim. Daha fazla indirmeyi düşünmüyorum. Bir tane daha o golf şeyinden geldi. Sopa geldi. Başka bir şey gelmiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şunları da çekelim. Gerçi bir dakika. <clears throat> Hmm, delik de lazım. Yine golf topu. Buradan da gelmiyor. Geliyor diyorlar ama. Hani kaç tane çektim. Tamam. Şimdi ne etti? Ee, özel ihtişam alabiliyoruz. Hem de iki tane alıyoruz. Bir tane bundan çekebiliyoruz. Ama ben onu çekmek yerine birleştirme yapacağım. Yapalım mı? Bir birleştirme yapalım iki tane. Evet. Golf toplarını birleştirdik değil mi bu arada? Aynen. <clears throat> Şöyle uğraşmadan. Ay, masaya da vurunca tak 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 yapıyor. Sonra bana kızıyorsunuz. Üç oldu.
Evet, git. Şöyle. Hı hı. Evet. Son bir kaldı. <clears throat> Ama aksesuar. <laughs> Ha, var. Var var. Bir, iki. Tamam. Birleştirme diyelim. Evet, şanssızlığımı sizinle yenmek istiyorum ama hiç sanmıyorum. Herhangi bir S de çıkabiliyormuş, lanet olsun, ben orayı kaçırmıştım. <laughs> Bilsem hiç bulaşmazdım aksesuarlarıma, yazık oldu. Oha! <laughs> Yaşasın Mustafa! <laughs>
Ne oldu?
Ya yemin ediyorum balım, yani anlatamıyorum şu an. Bal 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 diyorum, başka hiçbir şey demiyorum.
Tahmin ediyorum. Geldi.
Evet. <laughs> İstediğim şey geldi. Ee, ay çok sevindim şu an. Hemen Alevli karadelik asası.
Adı?
Tamam diyelim. Ay şok, ben şok. <laughs> Ee, bunu geliştireceğim. Çalışma oranını Kara Eda ile beraber belki deneriz diğer videoda. Bu arada çok fazla video çekemiyorum. Mazur görün. Zaten çok da sevmiyorlarmış videolarımı. Altında falan öyle yazıyorlar. Siz de beni desteklemiyorsunuz. Ben artık çekmemeye karar vereceğim gibi bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.